Küçümsenmeyecek bir noktaya geldik.
Bütün bunlardan sonra İstanbul Mali Müşavirler Odası sonuçta bugün TÜRMOB'un bir bilgi bankası ve Mali Müşavirler Odalarının, Türkiye'deki 80 Mali Müşavir Odası'nın bir üretim mutfağı haline geldi. Sadece ki mesleki sorunlarla ve mesleki sıkıntılarla yeterli kalmadı. Toplumsal ve sosyal konularda da birçok üretimler yaptı, birçok raporlar yayınladı ve bu raporları kamuoyuyla paylaştı.
Dedi ki bizden sonra gelecek olan kuşaklar bir meslek hangi aşamalardan geçtiğini görmeleri açısından bir müze oluşturmaya karar verdik. Aslında tam olarak tüm meslek mensubları bir çağrıda bulunmadık. Çünkü şu an İSMO'nun bir katı kütüphaneyle birlikte bir müzemiz var. Ama bu arada kütüphane ve müzeyi anlatırken yine bir yenilikçi olan bilgi erişim merkezimiz var. Bunu anlatmadan geçmem mümkün değil. Müthiş bir kütüphanemiz var. Elektronik kütüphane. Bilgi erişim merkezinde doktora yapan, mesleki doktora yapan herkesin tüm tezleri toplandı. 40 bin üstünde kitap elektrik ortama yüklendi. Çünkü inancımız şu, bir mesleğin hangi aşamalardan geçtiğini en iyi anlatan şey müzelerdir biliyorsunuz.
Diğer meslek gruplarının imrendiği, eğitimleriyle, kılığıyla, kıyafetiyle, kurumsallaşmasıyla, toplumda gördüğü saygıyla, yani en son kurulan akademik meslek odası veya meslek grubu olmasına rağmen diğer meslek gruplarının imrendiği bir meslek grubu haline geldi. Bunu herkesin kabul etmesi gerekiyor Türkiye'de.
Şimdi gerçekten Yahya Arkan'ın yaptıklarını göz ardı edemeyiz. Gerçekten gecesini gündüzüne kattı.
Odanın kurumsallaşması yönünde çok büyük mesafeler kat etti.
Yani sonuç itibariyle meslek örgütlenmesinin meslek yasasıyla beraber odalarının kurulması, TÜRMOB'un oluşması, meslektaşlarımızın bir kere yaşam kalitesini yükseltirken, ekonomik anlamda yaşarken mesleği de bir statüye tanımlanan, formatı belli olan bir çerçeveye oturtulmasında şüphesiz mevcut odamız çok önemli işler yaptı.
Benim gözlemim Sayın Arıkan hem kişisel nitelikleriyle liderlik yönünde ciddi bir tekamül sürecini geçirerek mükemmeliyete doğru giden yolda iyi yol almıştır. Bu rolü oynayan bir kişi bu meslekte hak ettiği görevlere gelmelidir. Umarım ve umut ediyorum çok daha önemli görevlere bu mesleğe hizmet için gelir.
Aynı şeyi söylüyorum. Odamız şu anda Türkiye için çok önemlidir. Ben bunun mensubuyum olmakta da iftihar ediyorum.
Gücüm yettiği oranda da bu meslek adına uğraşmaya devam edeceğim.
İnsanlar kolay yetişmiyor. Eğer bu yetişmiş insanları görevlerini yapmadan, tamamlamadan görev bıraktırırsanız çok da başarılı olamazsınız. Biz yeni bir odaydık ama Yahya Arıkan ekibine inandı, ekibi ona inandı. Onunla çalışmak çok zevklidir gerçekten. Çünkü çalışma arkadaşlarını her zaman ileriyi görmeye teşvik eder.
Ben şuna inanıyorum. Yani İstanbul Odası mevcut koşullar içinde verilmesi gereken mücadeleyi bugüne kadar vermiştir. Bundan sonra da vermeye devam edecektir.
İstanbul Mali Müşavirler Odası benim gözümde büyüyen bir dev. Nereye kadar devam edecek? Bence bu büyümenin sonu yok. Sonsuza açılan bir yelpaze.
Kısaca şunu söyleyebilirim. Yahya Arıkan çalışmalarında 100 metre koşmayı sevmez. İyi bir maratoncudur. Arkadaşlarına ve çalışma arkadaşlarına da hep bunu empoze etti ve bununla motive ederek bugünlere geldi. İstanbul Mali Müşavirler Odası bu çalışmalarını önümüzdeki 20 yıllara, 50 yıllara atmış olduğu bu güzel temellerle çok daha güzel noktalara getireceğine inanıyorum.
Tabii 20 süre içerisinde rahmetli Erkin Balaban ismini anarken onunla şunu söylemiştik. Bu mücadelenin adı şu olmalı dedik. Çocuklarımız büyüyünce muhasebeci olabileceğim diyebileceği günleri görmek adına mücadeleye çıktık.
Erkin Balaban ismi çok önemli bir isim. Silivri Şube Başkanımız da odamızın kuruluşunda da görev yapmıştı. Çok büyük emekleri var, onu anmış olalım. İnşallah ülkemiz için iyi şeyler yapmışızdır.
Şöyle bitmesi gerekiyor. Biz bunu bir sevda türküsüne benzetiyoruz. Bu sevda türküsü bitmeyecek. Bizden sonra kuşaklar tarafından bu türkü söylenmeye devam edecek.